A17 Pro ezber bozan bir çip mi?
Çip geçen senenin.
Bir dakika, nasıl yani
Kanka
Geçen sene
ya? Beyler.
Pro'nunki yeni. Aynı.
Oğlum çok güçlü, çok hafif, çok pro diyor. Görüntü hafif. Aynı demek olur mu kanka?
Güzel bir şey çıkarmışlar ortaya.
Baksana oğlum. Bence 10 numara abi. Buna alınır bu. Abi düğme koymuşlar.
Niye iş?
Düğme düğme.
Niye iş kamera koyuyorlar abi?
Düğme koymuşlar. Bak bunda ne var? Bunda çentik var. Böyle böyle elle çekmek zorundayım. Bunda düğme var. Basıyorum abi. Bunu almam lazım ya. Oğlum ben gerizekalı mıyım bunu kullanayım? Bu varken niye bunu kullanayım ben daha? Abi basılı tutacağım, el feneri yanacak abi. El fenerine ben bak nereden basıyorum. Buradan çekiyorum, buna basıyorum. El feneri böyle yanıyor. Kim bunu artık? Ben şuna basmak istiyorum abi. Buna basıp ben de o zaman bunu kullanacağım artık yani.
Doğru.
İki tane alıp bir sağ cebime bir sol cebime koyacağım. Oğlum siz geri zekalı mısınız? Titanyum uzayda bile geçerli. Yarın bir gün Mars'a çıksak koloniye telefonlarınızın anası gelecek anası.
Uzaya mı çıkacaksın? Nereye gideceksin ya? Sen nereye gideceksin ya?
Telefonlarınız titanyum bile değil, orada eriyecek.
Titanyum yüzünden
Ayda. Mars'ta eriyecek, benim telefonum çekecek daha. Neden?
Kemal yurt dışına giden adamsın kanka.
Titanyum. Şunu bir oku. Bak şunu bir oku şimdi. iPhone titanyumdan
Titanyumdan yaratıldı.
Kanka
yaratıldı.
Yapmak Allah'a mahsustur.
yaratmak Allah'a mahsustur.